Türkiye'nin günlerdir konuştuğu on bebeğin yoğun bakım ünitesinde öldüğü skandalda Yenidoğan çetesine yönelik yürütülen soruşturma tamamlandı. İddianamede iki doktora beş yüz seksen iki yıla kadar hapis cezası istenirken Sağlık Bakanlığı da olayla ilgili açıklama yaptı. Sağlıkta illegalite ve kötü uygulamalara izin vermeyeceğiz denilen açıklamada kamuoyunda Yenidoğan Çetesi adıyla bilinen bebek acil hastalarını önceden anlaştıkları özel hastanelerin yeni doğan ünitelerine sevk edip ölümlerine neden oldukları ve haksız kazanç elde ettikleri belirlenen kişilerle ilgili olay Mayıs iki bin yirmi üçte İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü ve Emniyet Müdürlüğü işbirliğiyle yürütülen bir operasyonla tespit edilmiş, cezai işlemler yapılmış ve konu adli makamlara iletilmiştir denildi. Ayrıca açıklamada Sağlık Bakanlığımız tarafından söz konusu hastanelerin faaliyetleri hakkında başlatılan inceleme sonucu hukuki yaptırım süreçleri devreye alınmıştır. Yargıya intikal etmiş sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız diye de aktarıldı.